İskelet, iki yüz altı ayrı kemik parçasının birleştirilmesinden oluşmuş gerçek bir mühendislik harikasıdır. İnsan vücudu, birbirine eklenmiş bu parçalar sayesinde olağanüstü bir hareket kabiliyetine sahiptir. Yapılan robot eller her ne kadar gelişmiş olsa da insan elini taklit edememektedir. İskeleti oluşturan kemikleri incelediğimizde mükemmel bir tasarımla karşılaşırız. Bu tasarımı daha iyi anlatabilmek için günümüz teknolojisinden bir örnek verelim. Büyük ve yüksek yapıların inşasında kafes sistemler kullanılır. Bu inşaat tekniğinde yapının taşıyıcı elemanları birbiri içine geçmiş kafes şeklinde çubuklardan oluşur. Bilgisayarların yapabileceği karmaşık hesaplar sayesinde yapılar çok daha dayanıklı inşa edilir. Kemiklerin iç yapısı ise bu kafes yapı sisteminden çok daha karmaşıktır. Bu sayede kemikler hem son derece sağlam hem de rahatlıkla kullanılabilecek hafifliktedir. Kemiklerin birbirlerine eklendikleri yerlerde de yaratılışın delilleri görülür. Eklemlerin sürtünme yüzeyleri ince ve gözenekli bir kıkırdak tabakasıyla kaplanmıştır. Ve bu tabakaların altında kaygan bir sıvı bulunur. Kemik, eklemin bir yerine baskıda bulunursa bu sıvı gözeneklerden dışarı fışkırır ve eklem yüzeyinin yağ gibi kaymasını sağlar. İnsan bu mükemmel tasarım sayesinde birbirinden çok farklı hareketleri büyük bir hız ve rahatlık içinde yerine getirir. Tüm bunlar insan bedeninin çok mükemmel bir tasarımın ürünü olduğunu göstermektedir. Bu tasarımın sahibi Yüce Allah'tır. Allah bir Kur'an ayetinde yarattığı insanı bu gerçek üzerinde düşünmeye şöyle davet eder. Kemiklere de bir bak, nasıl bir araya getiriyoruz. Sonra da onlara et giydiriyoruz.
İnsan vücudunun en hayati organlarından biri de hiç kuşkusuz ki kalptir. Kalp, vücudun en güvenli yerlerinden birine yerleştirilmiştir. En önemli organlardan olan kalp, yine özel bir tasarımla göğüs kafesinin içinde yer alarak dışarıdan gelecek darbelere karşı korunmuştur. Henüz anne karnındayken atmaya başlayan kalp, dakikada yetmiş yüz atışlık bir tempoyla yaşam boyunca hiç ara vermeden çalışır, her çarpma arasında sadece yarım saniye dinlenir ve bir gün içinde yaklaşık on bin kez atar. Bu rakamı insan ömrünün uzunluğunu göz önüne alarak değerlendirirsek, karşımıza hesaplamakta oldukça zorlanacağımız bir rakam çıkacaktır. Yaklaşık iki yüz elli beş milyon. Kalp, kirli ve temiz kanın birbirlerine karışmadan vücudun farklı bölgelerine pompalanmasını sağlayan dört farklı odacığıyla, emniyet sübabı görevi yapan kapakçıklarıyla son derece hassas dengeler üzerine kurulmuş bir tasarıma sahiptir. Tüm bu özelliklerde görüldüğü gibi, kalpteki yapı bize ondaki kusursuz tasarımı, yani yaratılmışlığı gösterir ve kendisini yaratanı tanıtır. O, alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Allah bir Kur'an ayetinde şöyle buyurur. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse O'na kulluk edin. O, her şeyin üstünde bir vekildir.